Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Kutay'ı şimdi servise bindirdim ve BİM'e bir gideceğim. Bazı alacaklarım var. Onları bir alayım diyorum. Derinim de BİM'e gelecek. Zaten konuşmuştuk onunla dünden. Ondan sonra da eve geçeriz. Aldıklarımı da gösteririm. Salatalığı alayım. Derinim bunu seviyor biliyorsunuz. Bitti evde de. Şunlar da var ama şu daha güzel. Şundan alayım bir tane. Aa bu heh, üçlü değil mi diyecektim. Bütün sandım da. Gelmişken tavuk da alsam. Şöyle bir cam tepsi var. Ortaya böyle peynir tabağı falan olarak da kullanılabilir. Amber renginde. yetmiş dokuz liraymış. Şöyle bebek ürünleri falan gelmiş. Bayağıdır BİM'e gelmiyordum ben. Biraz değişik şeyler var. Eskiler de var tabii ama farklı şeyler de varmış. Kızımla beraber eve girdik. Şimdi hemen neler aldık onları göstereyim. İki tane süt aldım. Bir tane bu peynirden aldım. İki tane yüzde on sekiz yağlı olan Bodos'un kremasından aldım. Şöyle çocuklar için birer tane link aldım. Salatalık aldım ama poşeti yırtıktı ya. <laughs> Hep çıkmış işte. Ondan aldım. Şöyle geri koyayım. Gördünüz bunu. Bir tane bu mendilden aldım. Pizza krekeri aldım. Bir tane bu kızımın sevdiği, benim de sevdiğim bu arada çıtır misli çikolatalı olanı. Bir daha kasaba inmeye üşendim. Şöyle baget. Bunda da indirim vardı. Piliç ızgara tava. Bir tane de böyle göğüs. Piliç bonfile yani. Üç tane karam aldım. İki tane de bu brownie'nin. Ben normalde diğer versiyonunu pek sevmem. Ama bu gold olanı benim çok hoşuma gidiyor.
O yüzden iki tane de bunlardan aldım. Yaptığım alışveriş bu. Burası da dokuz yüz elli T L tuttu arkadaşlar. Bugün günlerden pazartesi. Allah'ın izniyle inşallah siz bu videoyu yarın izleyeceksiniz. Oğlum okula gitti ama depremden sonra ilk gittiği gün olduğu için çok tedirgindi bugün. Anne ya okulda deprem olursa ben sensiz ne yapacağım anne falan dedi. Yani derinim de etkilendi tabii ki ama Kutay herhalde yaşı gereği o çok fazla korktu, çok etkilendi. Ona da söyledim, anneciğim okulda ne yapman gerektiğini tatbikatlardan dolayı biliyorsun. Bugün de yine onun eğitimi olacak. Unutma, evlerden daha sağlam oluyor okullar. O korkuyla ne yapacağını unutsan bile öğretmenin seni yönlendirecek, hiç korkma dedim. Zaten ben hemen okulda olurum. Allah'ın izniyle bir şey olmaz anneciğim dedim. Sürekli onu telkin edecek, ona iyi hissettirecek şeyler söyledim. Biraz tedirgin gitti o yüzden okula. Aklım onda. Allah'ım bir daha yaşatmasın inşallah diyelim. Hiçbir yere, hiçbir ülkeye, hiçbir şehre Allah'ım yaşatmasın. Ne can kaybı olsun, ne mal kaybı olsun. Allah'ım bugünlerimizi aratmasın diyelim. Şimdi ben bunları götüreyim, yerine yerleştireyim. Bu tavukları doğrasam, soslasam mı? Öyle mi bıraksam, ne yapsam? Bilemedim. Yoksa direkt böyle poşetlesem mi bunları? Dolaba öyle koysam, buzluğa yani. Karar da veremedim ne yapsam. Neyse. Bakarız artık. Tavukları şöyle doğradım. Baharatlayayım da dedim. Soslayayım, öyle koyayım. Akşama kadar bu sos da bekler. Böyle Emrah'ın spor sonrası da olsun, bize de olsun. Pratik, kolay oluyor. Son iki poşet baharatlı vardı evde. Onları da mesela bu depremden sonra işte insanın canı bir şey yapmak istemiyor ya, böyle eliniz kolunuz kalkmıyor. O iki paketi hemen çıkardım. Yanına da bir makarna haşlamıştım. Öyle yapmıştım. Yani soslu tavuk kalmadı. Yağ da ekliyorum. Bunun içinde ne var? Sarımsak rendeledim. Köri sosu koydum. Nane, Osmanlı baharatı, karabiber, pul biber, kekik. Çok azıcık da barbekü sos da ekledim. Birazcık mangal kokusu gibi oluyor ya onun da kokusu, hafif tadı. Çok az ekledim onu ama. Bunu güzelce karıştıracağım. Bu akşama kadar dolapta bekleyecek. Sonra dolap poşetlerine azar azar koyacağım. Bageti de poşetledim. İki poşet olarak koydum onu da. Burada da göğüsle o pirzolalık tavuktan var. Karışık olunca böyle iyi oluyor. İster böyle tavaya atın, fritözde pişirin, fırında pişirin, şişe dizip tavuk şiş gibi yapın. Çok lezzetli oluyor.
Derinem de karnı aç değildi, meyve yedi. Yedik diyebilirim. Şöyle biraz çilek ve erik yıkamıştım. Biraz erik yedim ben de. Şimdi o ders çalışıyor. Silikon kapaklar var ya, bununla kapatacağım. Hı. Şöyle biliyorsunuzdur zaten, böyle kaldırıyorum. Açılmıyor kolay kolay. Böyle dolapta dursun bu. Kargo bekliyordum. Biliyorsunuz File Market'ten böyle bunko, bun, ban artık nasıl okunuyorsa ekmeği diye bir ekmek almıştım. Bir ara. Ve o ekmekten daha filede bulamadım. Abi baktım Trendyol'da var ve gayet de güzel bir fiyata denk geliyor. İki tane de hediye göndermişler. Benim aldığım şu dörtlüydü sadece. İkisi sade, biri fesleğenli, şu acılı olan. İki tane de böyle yollamışlar. Biliyorsunuz buharda pişmiş ekmekler bunlar. Yumuş yumuş oluyor bu ekmeği, biz bayıldık. Fesleğenli ve acılıyı da çok merak ediyorum. Bu neyli bilmiyorum. Neyse ben hemen bunları dondurucuya koyayım arkadaşlar. Teşekkür ediyorum bu iki hediye için de. Bitmeyen çamaşır katlama seansı. Biraz oturdum, dinlendim. Sonra elimde telefon takılayım dedim. Bugün aşırı rüzgar var. Hatta elli beş kilo altı pek dışarı çıkmasın diyorlar ama yani çocuklar okula gidiyor, geliyor. İşe güce gidenler oluyor. Nasıl çıkmayacaksın? Keyfi çıkanlar içindir gerçi bu uyarı. Allah'ım herkesi korusun diyelim. Yeniden çamaşır yıkanmıştı. Onu da yine kurutmaya koydum. Ve makinede beyazlar var. Dün Emrah'la beraber evi sil süpür yaptım. Çünkü o olaydan sonra böyle pek içimden bir iş yapmak gelmedi. Ne yalan söyleyeyim. Böyle rutin şöyle süpürdüm geçtim öyle. Detaylı temizlik olmamıştı. Dün Emrah'la deyip köşe evin her yerini sildik, süpürdük, tozunu aldık. Bir çamaşır işi vardı işte. Onları halledeyim dedim. Bugün yemeğe de biraz et çıkardım. Ama eti kavurur muyum? Patates yemeği gibi mi yaparım? Ya da yine patatesli, soğanlı, sarımsaklı fırına mı veririm? Ona bir karar vermedim. Zaman da ne çabuk geçmiş. Sizler neler yapıyorsunuz? Hayat nasıl gidiyor? Allah'ım sağlık, sıhhat versin de hiçbir sorunumuz olmasın da gerçekten rutinimize binlerce şükür. Kafası rahat bir şekilde okuluna giden okuluna gitsin, işe giden işine gitsin.
Rutin nimet hep söylüyorum ama gerçekten öyle. Şimdi bunları katlayayım, bir yerine yerleştireyim. Ondan sonra burayı bir süpürürüm. Ete bir ön haşlama yapmıştım. Hemen dedim bunu da hazırlayayım, fırına koyayım. Ee, sarı biber, yeşil biber, patates, soğanları ay şekli doğradım. Sarımsaklar var şöyle. Bunlar da tereyağı. Baharat, yağ, tuz ekleyip güzelce hepsini harmanladım. Sonra tepsiye dizdim. Parça parça biraz da tereyağı. Şimdi üzerine de bu ıslattığım fırın kağıdını koyacağım ve bu fırında pişsin. Bismillahirrahmanirrahim. Bulgur pilavı yaparım diyordum ama baktım bunlar var. Bim'den almıştım diye hatırlıyorum bunları. Karışık şöyle ekleyeyim. Bunları da haşlayayım diyorum. Bakalım nasıl olacak sizlere söylerim. Söylemeyi unutsam bile muhakkak yazı geçerim biliyorsunuz. Suyuna birazcık tuz ve sıvı yağ da ekledim. Yapışma olmasın diye. Ben bunu haşladım ama bir buçuk, inanmazsınız iki dakikada yumuşacık oldu. Erir gibi oldu yani. Bunu bir dakika mı kaynatmak gerekiyormuş bakın. Çok çabuk pişti. Bunu hatta pilav gibi yaparım ben geri kalanını arkadaşlar. Bu bana şimdi tecrübe oldu. Haşlayıp yapmaya gerek yok. Pilav gibi çektirerek yaparım. Ha, tadı nasıl olur bilmiyorum. Gerçekten tütsülenmiş bir koku var. Trüf mantarı vardır ya, böyle öyle soslar yer misiniz bilmiyorum ama o koku var. E, mecburen de karıştıracağım. Tereyağı, baharatlar altında kaldı. Yapacak bir şey yok. İlk kez yaptığım bir erişte. Yemeğim fırından çıktı. Şöyle menümü göstereyim size dedim. Hiç su eklemeden pişirmek istedim ben bunu. Bu şekilde yaptım. Birazcık cacık yaptım. Biraz salata yaptım. Beyaz turpumuz kalmıştı bir adet. Onu da doğrayayım dedim. Tütsülü domates ve fesleğenliydi galiba. <laughs> Eriştemiz var. Neyse paketlerini zaten göstermiştim. Yani bu kadar parçalanmasına rağmen tadına baktım arkadaşlar. Tadı fena değil. Çocuklar sever mi bilmiyorum ama yumuşacık değil. Erimiş bir tadı yok. Dedim ya bir buçuk iki dakika tuttum. Erimesi lazımdı bunun bu görüntüye. Değil mi? Bayağı dişe gelir şekilde yani. Makarna gibi. Bilemedim ama görüntüsü o şekilde. Neyse olsun. Yenir mi? Yenir. Allah'ım bin bereket versin. Bugün menümüz bu şekilde. Oğlum da birazdan gelir. Biz yemeğimizi yeriz. Emrah bugün geç gelecekmiş. Ee, o da gelince yer. Yemeklerimiz kalır zaten. Videomu da ben burada sonlandırayım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.